Hadi gelin bu sefer de şu yedek parça konularını bir masanın üstüne yatıralım. Nedir konumuz? Televizyon yedek parça fiyatlarını neden göremiyoruz? Televizyon yedek parça fiyat listesi ve stok bilgilerini tüketiciler olarak biz neden göremiyoruz? Ben yanlış hatırlamıyorsam otuz Mayıs iki bin on dört tarih itibariyle hiçbir yetkili servis hiçbir vatandaşa ben yedek parça satışı yapmıyorum diyemiyordu. Netice itibariyle altı bin beş yüz iki sayılı Tüketiciyi Koruma Kanunu, Satış Sonrası Hizmet Yönetmeliği, Garanti Belge Yönetmeliği gibi yönetmeliklerde, kanunlarda tüketiciye verilen hakların içerisinde herhangi bir yetkili servise gidip kendi ürününün yedek parçasını satın alabilme hakkı da verildi. Dolayısıyla hiçbir yetkili servis ben yedek parça satmıyorum, satışı yapmıyorum, bana getirirsen ben kendim yaparım diyemiyor. Kanunen diyemiyor, ancak uygulamada ne yazık ki bu konuyla ilgili bilgisi olmayan vatandaşlara bu bilgiler hala verilmeye devam ediliyor ve suistimal sonuçları ortaya çıkıyor. Şimdi dolayısıyla şöyle bir durum söz konusu. Ağırlıklı televizyon üzerinden ilerlediğimiz için ve televizyonda da en çok panel konusunda sıkıntı yaşadığımız için sürekli olarak şu konu ile, şu sorun ile karşılaşıyoruz. Televizyonumun paneli kırıldı. Ben bu paneli yaptırmak istiyorum. Yetkili servise gidiyorum. Yetkili servis bana net bir bilgi veremiyor. Çünkü o da bir şey bilmiyor. Neden? O da üreticiye bağlı konumda hareket ediyor. Bizler vatandaşlar olarak üreticilerin bize satmış olduğu ürünler ile ilgili yedek parçalarının da listelerini yayınlamasını istiyoruz. Bunların stok bilgilerini ve fiyatlarını da bilmek istiyoruz. Şimdi burada bazı itirazlar olabiliyor. Forumda bununla ilgili bir tartışma konumuz var. Ee, buradaki itirazlar buradan Domestos'a selamlar olsun. Çünkü ilk itiraz eden o olmuştu. İşin içinden çıkılmaz diyerek. Kendince haklı, doğrudur. Fakat biz bir televizyonun bir N dört bin bir kodlu bir diyotu dahi orada olsun demiyoruz. Bunun içerisinde bir anakart, bir güç kartı, bir panel, bir uzaktan kumanda. Yani bunlar en azından listelenebilir ve tüketiciye bunlarla ilgili stok bilgisi ve aynı zamanda en doğrusu da bir fiyat bilgisi mutlaka paylaşılabilir. Adem Helvacı ne işimize yarayacak? Stokta olmayan şeyin ben bilgisini bilsem ne olur, bilmesem ne olur diye düşünebilirsiniz. Çok kolay. Suistimalin önüne geçer. Nedir bu suistimal? Basit bir bilgi vereyim size. Ne var? Şurada bir tane L G kumandası varmış. Bir adet uzaktan kumanda satın almak istiyorsunuz. X bir marka. Markanın ne olduğu önemli değil. Bu X markanın politikasında şöyle bir şey var. Ben biliyorum da buradan firma ismi vermeyeyim şimdi size.
Burada üç ayrı fiyat bilgisi var. Bunların bir tanesi saf fiyat, bir tanesi vergili fiyat, bir tanesi de garanti dışı sen bu yedek parçayı veya bu donanımı, bu komponenti kaça satabilirsin anlamında bir fiyat. Bunun amacı nedir? Yetkili servisinde buradan belli bir oranda kar elde etmesini sağlamaktır. Gayet doğal bir şey. Yani hizmet sunuluyor sonuçta. Netice itibariyle yetkili servisinin buradan para kazanmasında bir sıkıntı yok. Fakat sıkıntı nerede meydana geliyor? İyi günler. İyi günler, buyurun. Bize bir kumanda lazımdı. Hangi model? X model. Var elimizde. Ne kadar? Hemen bakıyorum. Hmm, iki yüz elli lira. Sebep? Abi sen biliyor musun bu dükkanın kirası kaç lira? E tamam da kardeş, orada adam sana yüz kırk lira yazmış. Yani sen bunu yüz kırk liraya satabilirsin demiş. Tamam, serbest piyasa ekonomisi anladık. Ya abi o zaman gitsin başka servisten alsın. Ben satmıyorum. Ya ki ya. Kanunen böyle bir hakkın yok. Satmıyorum diyemiyorsun. Kimse sana para kazanma da demiyor. Ama yüz kırk liraya sat denilen bir malzemeyi iki yüz elli liraya satmak nedir arkadaş? Peki bunların önüne nasıl geçilebilir? Gayet makul bir şekilde. Şimdi bu uygulamayı yapan, kendi servisine bu tarz bilgi paylaşan, ekranında da bu bilgiyi sunan üretici, üreticiler burada yasa dışı bir şey yapmış mı? Hayır, yapmamış. Malın bir saf fiyatı var. Bunun bir de Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre vergilendirilmiş fiyatı var. Aynı zamanda yasal yollardan servisin de para kazanmasını sağlamak için belirlenmiş bir oran var. Bazı firmalar bunları mesela iki yüz liraya kadar olanlarda, ne bileyim sallıyorum yüzde yirmi, iki yüz liranın üstünde olanlarda yüzde on, işte bin liranın üstünde olanlarda yüzde beş şeklinde bir oran e, hesaplaması yapıyorlar. Netice itibariyle burada yetkili servisin kar marjı da korunmuş mu? Evet, korunmuş. Peki iyi de o zaman yüz kırk liraya satılabilecek bir malı vatandaşa iki yüz elli liraya satmak nedir? Yani maalesef yine başka bir markadan e, örnek vereyim. beş yüz yetmiş dört lira girdi maliyeti olan bir anakartı bin üç yüz liraya vatandaşa satmak nedir? Yani biraz insaf, biraz vicdan gerekmiyor mu bu işlerde? Dolayısıyla bizim talep ettiğimiz böyle bir uygulama bize ne verecek? Gayet basit. Benim televizyonumun kumandası arızalandı. Ben bu kumandayı giriyorum üreticinin sitesine ve orada listesinden fiyatını görüyorum. Yetkili servisine giriyorum. İyi günler, iyi günler. Bir adet X Y Z bir iki üç uzaktan kumanda rica ediyorum. Buyurun yüz kırk lira.
Peki bu üreticiye bir sorun teşkil edecek bir durum mu sizce? Hayır değil. Yetkili servisine bunun çok daha derin bilgilerini paylaşabilir. Diyotunu, cıvatasını, contasını, lastiğini, plastiğini, bunları her şeyini paylaşabilir. Ama vatandaşa panelini, anakartını, güç kartını, kumandasını veya ne bileyim işte satıyorlarsa o modellerde varsa Air mouse'unu, Bluetooth kulaklığını mesela, ya bunları sunabilir. Her ne kadar yasal olarak biz vatandaş olarak hepsini almaya e, hakkımız olduğunu bilsek de tamam arkadaş, bu sizler için çok karmaşık, çok komplike bir durum olacaksa en azından ana sarf malzemeleri, sarf malzemesi olmasa dahi bizim ihtiyacımızı görebilecek bu ana unsurları mutlaka listeleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi sizlerin de bekliyorum. Bizler vatandaş olarak televizyon üreticilerinin, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi üreticilerinin bizlere sattığı bu malların yedek parçalarında listelenmiş halde fiyatları ve stok bilgilerini görmek istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Sizden de lütfen bu konuyla ilgili bir geri dönüş yapmanızı rica edeceğim. Buna alternatif yollardan örnek vereyim. Şimdi ekranımı açıyorum, bakıyorum. Fiat Palio Multijet sigorta kutusu. Stokta yok ama olduğu dönem yedi yüz elli beş liraya satılmış mesela. Hmm, tamam o zaman ben stokta olan bir yer arayacağım demek ki. Ne lazım bana? Fiat Palio arka sağ kapı fitili. Oo tamam, stokta varmış, fiyatı da yüz otuz beş liraymış. Bütçeme uygun, stokta da olduğuna göre ben gidip bu firmadan, onun temsilcisinden bu malzemeyi bu fiyata satın alabilirim diye görüyorum.
Cep telefonunda hmm, Apple iPhone X R şarj cihazı ünitesi. Yani o elektronik küçük kartını oraya komple koymuşlar. elli iki liraya satıyorlar mesela. Burada ne varmış? Çapa makinesi yedek parçaları. Yani Zemberek Honda G X yüz altmış on sekiz lira. Havalandırma borusu Lamborghini beş yüz on yirmi lira. Priz direkt dişlisi Taral elli bir M çapa makinesi yüz altmış lira. Var mı? Var. Stokta mı? Evet stokta. Bunu da görüyorum.
Ya biz her şeyi buluyoruz da arkadaş, televizyonların yedek parçalarını bu, bu nedir bu, bu ne bu gizlilik? Televizyonlardaki saklanan bu bilgilerin sebebi nedir? Bize bu ürünlerin panel bilgilerini paylaşmıyorsunuz üreticiler. Panel I P S mi belli değil, V A mı belli değil, T N mi belli değil, panelin üreticisi belli değil, üzerinde kullandığın anakart işlemci belli değil. Cep telefonlarında biz bütün işlemci bilgilerine kadar bütün detayları görebiliyorken e, televizyonlarda bu bilgi gizliliği neden arkadaş, neden? Biz vatandaş olarak bunları bilmek istiyoruz. Bu konunun da peşini bırakmayacağız. Geçen haftaki gündemde komisyon toplantısında avukat arkadaşımla da görüştüm bu konuyu. Yasal olarak evet bunun mümkün olduğunu ve hakkımız olduğunu kendisi de doğruladı. Ben bununla ilgili Yargıtay kararlarını bir araştırayım. Sizinle bir sonraki gündem toplantısında bu konuyu yeniden görüşelim dedi sağ olsun. Bunun peşini bırakmayacağız. Bununla ilgili mutlaka televizyon üreticilerinden, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi üreticilerinden yedek parça fiyat bilgilerini ve stok bilgilerini görmek istiyoruz. Sizlerden de bu konuyla ilgili yorumlarınızı almak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.